Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Bugün sizlere Citroen C3 Aircross aracının yan basamak ürününden bahsedeceğim. İlan başlığında bulunan YouTube videomuzda bulunan telefon numaramızdan bize ulaşarak bu ürünlerimizi sipariş verebilirsiniz. Ürün kutusu bu şekilde size gelmektedir. Sağ ve sol olarak iki adet profili içinde bulunmaktadır. Ve ayrıca aracın içinde de bağlantı braketleri içinde bulunmaktadır. Ürünümüzün yanları krom, içi alüminyum ve paslanmazdır. Üstünde ise plastik bölümleri bulunmaktadır. Kenar köşeleri ise plastiktir. Bağlantı aparatlarını görmektesiniz. Ayak basım yerlerini görmektesiniz. Braketler bu şekildedir. Görmüş olduğunuz gibi braketler galvaniz kaplamalıdır. 2 adet sağ, 2 adet sol, 2 adet sağ olmak üzere 2 adet braketleri bulunmaktadır. Bu braketleri aracı montaj yapmak için herhangi bir şekilde aracı delme işlemi yapmıyoruz. Sadece vidalama yerleri bulunmaktadır. Bu vidalamaları yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi braketler bu şekilde montaj yapılacaktır. Zaten delik yerleri aracın altına eğildiğinizde görmektesiniz. Herhangi bir ustaya ihtiyaç duymadan da bu ürünümüzü videoyu izleyerek montaj yapabilirsiniz. Tüm Türkiye'ye kargo yapmaktayız. İsterseniz yurt dışına da bu ürünlerimizle ilgili bütün ürünlerimizi kargo yapmaktayız. Yanbasamak.com web adresimizden de bu ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Aracı bağlantısı için bu şekilde bir braketi bulunmakta. 2 adet sağda, 2 adet solda bir profilde toplamda 4 tane civata bulunmakta. Konumlandırılmış halini görmektesiniz. 3 santim biz yaklaşık baş tarafından bir boşluk bırakıyoruz. Siz de bu şekilde yaparsanız dizayn anlamında daha güzel olacağını düşünüyorum. Yine Citroen C3 Aircross aracı için diğer ürünlerimizi web sitemizden de inceleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi müşterimiz kendisi üzerine ayak basılır mı diye sorusunu biz video olarak cevaplandırmak istedik. Görmüş olduğunuz gibi biraz esnetme yapıyor. Sonrasında kendini güvenerekten üzerine çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi çıkıyor ve sonrasında ürünün sağlamlığını da kendisi görmektedir. Ürünün montajını tamamlamış bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi yan basamakların aracı son derece güzel bir görünüm elde ettiğini görmekteyiz. Bizi tercih eden müşterimize teşekkür ederiz. Görmüş olduğunuz gibi Citroen C3 aracına ne gibi faydaları oldu? Örnek verelim, aracın yan tarafında kaza anında sizi darbelere karşı koruyabilir.